Çok heyecanlandım. Sinematikle mi başlayacağız yoksa? Bunu oğlum bütün 18 uyarılarını koymuşlar. Ben Mami yayamam DC ya. Yayamıyorum daha doğrusu. Sizler hoş geldiniz sizler. Vallahi yayamıyorum kanka Mami. Bağırırım. Bağırabilirim abi, yükselebilirim bir an. Keşke yaş pasta alsaydım, üflerlerdim. Üflerlerdim. <laughs> Sizce hangisi? Diablo 2 mi? Immortal mı 4 mü?
How can knowledge be evil if it saves a soul? Should a king tell us how to fight? The church, they uphold the light while we die in the shadows.
D1 Rework. Diablo 5. Bence Immortal.
I denounce the light. I now seek power in the primal, salvation in unholy scripture.
Yok Twerk. <laughs>
I am a heretic. I break the bones of the damned, build altars of blood to call the darkness.
Onunu diyor oğlum. Bence Immortal.
I have walked amongst demons,
Hı hı. Aha şeyde videoda gösterilen char.
found strength in shadow,
Fotoğraftaki char. Warlock.
kinship and madness.
<laughs>
Damn the light! I will suffer my own path.
Bak sana yemin ediyorum yine tüylerim diken diken.
I will learn the foul ways of a forbidden tongue, to bind them as a tool of my vengeance.
Avada Kedavra. Doktor Sıt. Onu sikeyim. Onu sikeyim, dönüşüme bak.
Brand us traitor, outlaw, warlock.
Warlock. Oh. Oh. Oh.
Let them hang us for what we've done.
Of. Warlock değiş.
Bu ne?
But when darkness comes for us, it will see hell screaming back.
O çar kim lan? Her yerim diken diken şu an. Her yerinden öpüyorum. Diablo dedi. 4 demedi. Bütün oyunlara mı Warlock geliyor? Ananı sikeyim. Öf.
I get chills every time I see that, and the team has been all in bringing this to life.
Üf.
Absolutely. The amount of effort and passion poured into this update has been a true labor of love.
3'ü kapat kapat. 3'ü kapat. Kapat 3'ü kapat artık. Kepenk indirsin 3.
That takes me back to when you and I first started working together on Diablo 2 Resurrected, and I got to see firsthand how deeply you and the team care about this game and the community.
Oğlum 2'ye bile.
It's amazing to see how far we've come and that this community is still here, still active, and still loving the game.
What the hell? What the fuck?
With that, we're so excited to announce Reign of the Warlock, a brand new life in Diablo 2 Resurrected, and see it manifest across Diablo 4.
Seviyorum bu oyunu ya. Sırf şu hype için, şu heyecan için seviyorum. Oğlum şu dönüşüm falan manyak dışı bir şeydi ya.
Now, they abandon theory for practice, bringing their
Çok hoşuma gitti şu detay. Aşırı hoşuma gitti.